Of of! Nedir bu çektiğim? Ne kendimize ait bir evimiz ne de bir tarlamız var. Ayakkabıcılık yaparak geçindirecekmiş bizi. Ha ha! Kazandığı parayla ancak karnımızı doyurabiliyoruz. Zamanı geldi mi?
Evet çabuk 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 zamandan çalma sıra bende.
Of of!
Sus.
Palto da palto olsa içim yanmaz. On senelik palto.
Çabuk oldu.
Çift kişilik yorgan sanki. Bir palto da kocadık valla.
Ulan karı. Lan iki yıldır yeni palto almak için uğraşıyorum lan, öldüreyim mi kendimi, ne yapayım lan?
Evet. Evet. Çok yoğun çalışıyorsun. Durumumuz ortada.
Ulan çok konuşma, çok konuşma, git biriktirdiğin parayı getir.
Of.
Alacaklarını da alıp yeni palto alayım, çabuk yürü.
Nedir senden çektiğim bir adam?
Yürü.
Baba. Annem çıldırmış galiba.
Deli oğlum deli.
Allah Allah.
Ulan, ulan bir kış bir paltoyla geçer mi be?
Baba ben de çok üşüyorum.
Gerçi, gerçi bir ömrü bir karıyla geçirdik ama olsun.
Baba ben de çok üşüyorum ya. Bana da bir şey atar.
Seneye oğlum, seneye, sana da seneye. İki yıl çalıştık, seneye senin.
Al şu parayı al.
Ver.
Para da para olsa bari. Kefen paran olur inşallah. Hep kefen paran olur.
Ulan, ulan yeni bir palto alıp geleyim de gör. Bakalım o zaman da böyle çemkirebilecek misin? Ulan be, ulan bir Allah'ım burada al kardeşim bu senin borcun demedi. Sadece bir tanesi bir tamir parası verdi. Ben de onunla ne yaparım?
İçerim tabii. Hem ne gerek var ya paltoya? Üşümüyorum işte. Bu da ne? Burada böyle bir şey yoktu ki. Gidip baksam mı ki? İnsana benziyor ama... Neyse ya, ben yoluma gideyim, en iyisi belaya bulaşmayayım ben. Lan Simon, ne yapıyorsun? Belki bu zavallının yardıma ihtiyacı vardır. Sanki zenginsin de hırsızdan korkuyorsun. Aman Allah'ım, burada bu halde bu soğukta ne işin var? Hadi giy şu çizmeleri. Hadi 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 giy giy. Hadi. Çok soğuk, donacaksın, çabuk şunu da giy. Çabuk çabuk. Al al. Giy çabuk. Hadi. Hadi biraz hareket et Dursun. Burada durulmaz. Donacaksın. Burada ne işin var? Nerelisin?
Buralı değilim.
Peki burada ne işin var?
Bunu söyleyemem.
Biri sana bir kötülük mü yaptı? Kafasını kırayım hemen.
Hayır, beni Allah cezalandırdı.
Neyse boş ver, hadi bize gidelim. Orada konuşuruz. Hadi gel.
Bir ters, bir ters bir düz, bir ters bir düz, bir ters bir düz, bir ters, bir ters, bir ters bir bir ters bir düz.
Bir eğri bir doğru, bir eğri bir doğru, bir eğri bir doğru, bir eğri bir doğru, bir eğri.
Sus çocuk! Karıştırdım senin yüzünden gene yanlış yaptım. Of of!
Anne ben çok acıktım.
Sus çocuk! Ekmek de az kaldı zaten. Simon köyde yemiştir. Aslında kocacığım saf bir adamdır. Kimseden kazık yemeden gelse bari. Ver, ver şunu.
Kesin yemiştir o kadar.
Sus! Of kapı. Bu Simon olmalı.
Ben her gece sarhoşum, derdimden böyle. Hayır Matryona'a bize bir şeyler hazırla da yiyelim. Gel kardeşim. Matryona'a bize bir şey yapmadın mı?
Yaptım, yaptım ama sizin gibi ayyaşlara değil. Evden palto almak için çıktı. Paltoyu almadığı yetmezmiş gibi bir de sırtındaki paltodan oldu. Bu da yetmezmiş gibi bir de yanında bir berduş getirmişsin.
Yeter Matryona'a, kıza haksızlık etme.
Parayı ne yaptın? Söyle.
Dur dur vereceğim. Al karıcığım işte.
Ver, ver diyorum sana, ver şu parayı, ver.
Al al.
Ver, seni ayyaş, ver. Size yemek falan yok.
Yeter Matryona'a, kapat seni.
Yeter artık, yeter. Sen annemin verdiği çeyiz parasını da içkiye vermiştin. Şimdi de palto parasıyla içtin. Ayyaş köpek seni. Seni ayyaş.
Ama karıcığım.
Yeter! Yeter, senin gibi aptal bir sarhoşu dinlemek istemiyorum. Çünkü sözlerine inanmıyorum, tamam mı?
Tamam.
Ver! Ver hırkamı! Ver diyorum sana, ver! Bir hırkam kalmıştı zaten.
Al.
Onu da sen giydin.
Al lanet al.
Ver! Seni aptal! Uyuz köpek!
Al.
Ver!
Baba erkekler kadın hırkası giyer mi ya?
Sus çocuk, sus! Eğer iyi bir insan olsaydı üzerinde iyi bir şeyler olurdu değil mi?
Ben de sana bunu anlatmak için uğraşıyorum ama beni dinlemiyorsun ki. Sokakta buldum zavallıyı. Soğuktan tir tir titriyordu, orada bıraksam donarak ölecektin, ne yapabilirdim ki? Sende hiç Allah korkusu yok mu Matryona'a? Ulan bu karı buraya geldi geleli vıdı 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 konuşuyor. Ulan şunun biraz fişini çekeyim de ya biraz buzları soğusun.
Alın yiyin.
Sağ ol karıcığım. Ye kardeşim ye gel.
Yeter, sen sonra yersin. Otur zaten çok mu ekmek vardı bile sen yiyeceksin.
Nerelisin?
Buralı değilim.
Peki yol üstünde ne işin vardı o zaman?
Bunu söyleyemem.
Biri mi sordu seni?
Hayır, beni Allah cezalandırdı. Beni yedirip içirdiniz, bana acıdınız. Allah sizden razı olsun.
Baba bana ne zaman öğreteceğim bunu?
Oğlum zamanı gelince sen de öğrenirsin. Daha ben tam öğrenmedim zaten.
Al. Bu senin. İstediğin yerde yatabilirsin.
Allah razı olsun.
Baba ya ben ne zaman taklatacağım?
Oğlum büyüyünce atarsın, büyüyünce.
E, büyüyünce atayım o zaman.
Tamam tamam hadi. Bak dostum, insanın karnı yiyecek, vücudu yiyecek ister. Ne iş yaparsın?
Ben hiçbir iş bilmem ki.
İnsan istedikten sonra her işi öğrenir.
İnsanlar çalışırsa ben de çalışırım.
Adın ne senin?
Mikael.
Tamam, madem konuşmak istemiyorsun, bana yardım edersen sana kalacak yer ve yemek veririm.
Allah razı olsun. Ne istersen yaparım.
Ben gördüğün gibi ayakkabıcıyım. Sana da bu mesleği öğreteceğim.
Baba bir şey sorabilir miyim?
Sor oğlum.
Senin küçükken kız arkadaşın var mıydı?
Oo, ben kuşçuyken çok fındık kırdım lan.
Benim niye yok baba, yoksa beni beğenmiyorlar mı?
Olur oğlum, aslan gibisin. Kim beğenmiyormuş seni?
Benim yok da.
Sen hiç canını sıkma, büyüyünce olur olur. Mikail, bir yıldır yanımdasın ve sen de artık çok iyi bir ayakkabıcı oldun. Artık komşu köylerden bile senin ününü duyup sana ayakkabı diktirmek için gelenler var. Sayende hem işlerimiz arttı hem de artık daha çok kazanıyoruz.
Uf, aman gene kapı gene kapı, bıktım şu kapıdan.
Kapıya bak. Bak.
Buyurun.
Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Usta hanginiz?
Benim efendim, buyurun.
Hey Fetka, deriyi getir.
Hatta nereye geldin?
Aç bakalım. Beni iyi dinle ayakkabıcı. Bu deriyi görüyor musun?
Evet efendim, görüyorum, iyi bir deri.
Demek iyi deri ha, iyi deri. Ahmak herif, sen hayatında böyle bir deri görmemişsindir. Alman derisi bu.
Alman derisi bu.
Haklısınız efendim, görmedim göremem de.
Ha şöyle yola gel bakalım. Bu deriden bana bir çift çizme dikebilecek misin?
Yapabilirim.
Yapabilirsin öyle mi? Bak bu çizmeleri kime yaptığını ve derinin hangi kaliteden olduğunu sakın aklından çıkarma.
Aklından çıkarma.
Bana öyle bir çizme yapacaksın ki bir yılda şekli hiç değişmeyecek ve yırtılmayacak.
Yırtılma ya.
Eğer yapamayacaksan şimdiden söyle.
Söyle.
Çizmeler bir yıl içinde bozulursa seni hapse attırırım, anladın mı?
Attırır valla, ben de attırdıydım.
Ama eğer bozulmazsa ihya ederim seni.
İhlal eder. Ben her türlü ilgilen.
Düzelt şurayı.
Tamam efendim.
Hadi hadi ölç ayağımı.
Şaşırmış lan bu. Kalemi ver oğlum.
Bu kim?
Kalem.
Sana soruyorum, bu kim?
O benim kalfam Mikail. Çizmeleri o dikecek.
Unutma ha, çizmeler bir yıl içinde hiç bozulmayacak. Ne sırıtıyorsun ahmak? Çizmelere baktığında çizmeyi düşünsene iyi edersin.
Tam zamanında yetişeceğimden emin olabilirsiniz.
Ver şunu. Çok yakında görüşeceğiz. Yürüyün gidiyoruz.
Güle güle.
Lanet olası fakirler, geniş bir kapıları bile yok.
Ulan karıya bak be, kapıya nasıl da kafa attı ya. Nere, neredeyse kapıyı götürecekti.
Çıldırmış baba.
Gerçi kafasına tohmağla vursam bir şey olmaz ama neyse hadi.
Tabii ya. Böyle zengin olduktan sonra ölüm bile uğramaz bu kadına.
Ulan iş almasını aldık emme dikkat edek de başımıza bir hal gelmesin. Kadın sert birine benziyor, deri de iyi bir deri. Mikail, senin elin işe daha yatkın, çizmeleri sen dik.
Evet Makael abla sen değil.
Ne yapıyorsun lan?
Ayakkabı? O ne?
İşte bitti.
Dostum ne yaptın? Mahvolduk, nereye koysam? Bak. Dostum kadın çizme istedi, sen terlik yapmışsın, bitti kelle, gitti kelle oğlum, gitti kelle lan.
Neye gitti?
Ne oldu Simon?
Ahmet yok. Kadın çizme istediydi, Mikail terlik yapmış.
Aman Allah'ım.
Mahvolduk gitti, kelle gitti.
Mahvoldum. Ne yaptın Mikail?
Bunca yılda tek bir hata yapmayan Mikail böyle bir hatayı nasıl yapar? Bittik gittik kelle öldük.
Kapı Simon, kapıya bak.
Makail ablam yapmış.
La aç kapıyı aç, ben yokum, ben yokum, yok.
Ben...
Aç aç.
Anne, anne ben, ben açayım kapıyı anne. Anne ben açayım kapıyı.
Aman Allah'ım. Buyurun.
İyi günler.
Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Beni hanımefendinin kızı küçük hanım çizme için gönderdi.
Çizme için mi?
Çizme için.
Çizme işini.
Evet, çizme için.
Evet.
Evet.
Demek çizme için ha?
Ama artık hanımefendinin çizmeye ihtiyacı kalmadı. Çünkü Hakk'ın rahmetine kavuştu.
Öldü mü?
Nasıl olur? Öldü.
Dün buradan ayrıldıktan sonra eve varmadan arabada ölmüş. Küçük hanım da acilen çiz, çizme yerine terlik yapmanızı istedi. Ben de bunun için geldim.
Lan uzun.
Nasıl oluyor ki bu ya? Nasıl oluyor?
Ne kadar çabuk. Teşekkür ederim. Hayırlı işler.
Baba! Takla atmayı öğrendim.
Ulan yıllar ne çabuk geçti oğlum, takla atmayı öğrendi ya koçum. Aslanım aslan oğlum.
Ben attım baba.
Mikail, yıllar ne çabuk geçti değil mi ya? Daha dün gibi hatırlıyorum seni o mabedin önünde bulduğum günü. Gel gör ki tam yedi yıl oldu ve sen de artık çok iyi bir ayakkabıcı oldun.
Tabii ya. Boynuz kulağa geçti demek. Neyse, işinize bakın. Gene kapı, Allah'ım yarabbim.
Kapıya bak kapıya, çok konuşma uyuz karı.
Buyurun.
Baba annem beni sevmiyor.
Sever oğlum sever.
E bana vurup duruyor.
Buyurun.
Anneler vurur.
Şöyle oturun.
Gel yavrum sen şöyle otur. Gel canım.
Buyurun efendim.
Makail abla kızları gördün mü? <laughs> Ne kadar güzel.
Ne emredersiniz?
Baharda giymeleri için kızlara birer çift ayakkabı yaptırmak istiyorum.
Bu adam küçük ayakkabı dikmediydim ama dikebiliriz değil mi Mikail? Bu benim kalfam Mikail, işinin ustasıdır.
Kızın ayağı iki ayrı ölçü ister. Topal olan için bir, diğer için üç ayakkabı olacak. Çünkü ikizler, ayak numaraları aynı.
Kaldır bunu. Bu kızcağızın ayağına ne oldu? Doğuştan mı?
Hayır, annesi ezdi.
Ha.
Ama nasıl olur? Bu çocukların annesi siz değil misiniz?
Ne annesi ne de akrabasıyım.
Ama onları kendi çocuklarınız gibi seviyorsunuz.
Nasıl sevmeyeyim? Onları ben büyütüp bu yaşa getirdim. Benim de bir çocuğum vardı ama Allah onu benim elimden aldı.
Gel oğlum. Görüyor musun lan?
Peki bu çocukların annesi kim o zaman?
Bundan altı yıl kadar önceydi. Bu çocukların annesi ve babası bir araba kazayla öldüler. Anneleri onların doğum sırasında öldü. Ben onların komşusuydum. Komşumu ziyarete gittiğimde zavallı kadın yatağında ölü yatıyordu. Bebekler, bebekler perişan haldeydiler. Kadıncağız ölürken bu kızcağızın üzerine yuvarlanıp ayağını ezmiş. Bakacak hiç kimseleri yoktu. Onları yanıma aldım, büyüttüm. Hem kendi çocuğuma hem de onlara annelik ediyordum ki... Kader işte.
Tabii ya. Boşuna dememişler ya, insan anasız babasız yaşayabilir de Allahsız yaşayamaz diye.
Anne, baba.
Biz bari gelir ayakkabıları alalım.
Ya Rabbim sana geliyor. Baba, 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 baba. Baba ben çok korkuyorum baba. Baba, baba.
Allah'a ısmarladık efendim. Ben gidiyorum. Allah beni bağışladı. Bir kusur işlediysem siz de beni bağışlayın.
Mihail, görüyorum ki sen sıradan bir insan değilsin. Seni burada alıkoyamayacağımı da biliyorum. Ama bana yalnız sadece şunu söyle. Yedi yıldır yanımdasın ve sadece üç defa gülümsedin. Neden?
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 Ben cennette bir melektim. Allah beni az önce buraya gelen ikizlerin annelerinin canını almam için göndermişti. Ben çocuklara acıyıp görevimi yerine getirmedim. Allah da beni cezalandırdı ve üç gerçeği öğrenmem için yeryüzüne attı.
Bir mabedin yakınına düştüm. Simon beni gördü, bana acıdı ve evine getirdi. Hanımefendi, siz ilk önce benden rahatsız oldunuz. Ancak kocanız size Allah'ı hatırlatınca kalbiniz yumuşadı ve bana yemek verdiniz. O zaman Allah'ın benden öğrenmemi istediği ilk gerçeğin sevgi olduğunu anladım ve gülümsedim. Sonra sizinle yaşamaya başladım. Aradan bir yıl geçti. O zengin kadın evimize geldiğinde insana verilmemiş olan şeyin kendi ihtiyaçlarının bilgisi olduğunu anladım ve ikinci kez gülümsedim. Bugün de gelen çocukları görür görmez tanıdım. Kadının onlara gösterdiği şefkati görünce onda yaşayan Allah'ı gördüm ve insanın ne ile yaşadığını anladım. Bu yüzden üçüncü kez gülümsedim. Öğrendim ki insan kendi çabasıyla değil, sevgiyle yaşar. Yüreğinde sevgi taşıyan insanın sevgisi Allah'tandır. Ve Allah'ın içi, Allah insanın içindedir. Ve varlığın sebebi sadece ama sadece sevgidir.